Ve herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hearts of İron 4'teyiz. Hearts of İron 4'te günümüz modunda oynadığımız Türkiye Cumhuriyeti serisinde o büyük savaşı gerçekleştiriyoruz efendim. Bu büyük savaşta Avrupa Birliği ve bizim aramızda gerçekleşen, daha doğrusu tüm NATO ile vs attığımız o devasa savaş, hava kuvvetlerinin eksikliği dışında hiçbir eksiklik hissetmediğimiz bu savaşta gayet pozitif yönde yardırıp ilerliyoruz. Yani düşmanı barış masasında yan yan yatırmamız an meselesi. Bak, batıda saldırıyorlardı. Batıdaki kuvvetleri onların büyük oranla başarısız oluyor. Hemen karşı atak yapıp devirme zamanı. Bu arada sevgili dostlar, izlediğiniz seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve hala kanala abone değilseniz Samed Güngör Ekstra'ya abone olarak videolardan anında haberdar olabilir ve ailemizin bir parçası olabilirsiniz efendim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Ve hadi bakalım, topyekün hücum vakti. Şurada adamları bir zıngıldata zıngıldata ilerleyelim. Oy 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 oy, bizimkiler öyle bir hücum yapıyor ki 12 milyon askerlerini kaybettiler bile. Arkadaşlar, onların kestirecek çok askeri var. Onların düşürtecek çok uçağı var. Onların kestirecek çok gemisi var. Ama bizim böyle bir lüksümüz yok. O yüzden çok dikkatli oynayacağız. Çok dikkatli oynayıp elimizden gelen bütün gayretle savaşı kazanmaya ve bütün fabrikalarımızla hava kuvvetleri üretmeye çalışacağız. Çünkü hava kuvvetlerinden yatıyoruz biz aşağı. Bu arada yani şu geriye koyduğumuz hava kuvvetleri olmasa bizi çoktan delik deşik ederlerdi. Yani Ankara'ya bir atom sallarlardı, böyle ansızın ortalıkta kalırdık. Abi çok güzel, çok güzel. Adamların etrafını çevreleyip bir güzel herifleri yok ediyoruz abi. Etraflarını çevreleyip bir güzel yok ediyoruz. Yani adamlar gerçekten oldukça zor durumdalar hocam. Merhaba, misal buradan şöyle ilerleyebilir misin? Buradan böyle ilerleyip buradan böyle bassan. Yani sanırım limanlarını aldık onların. Merhaba. Buradan sen de böyle ilerlesen. Buradan buralara doğru ilerle ilerle. İskandinavya'da da durum harika gidiyor. İskandinavya'daki orduların bir durmalarını emredelim. Herkes bir yerine otursun. Herkes yerine otururken şurayı da bir yok et. Bununla beraber burada tankları çevir. Bu iki tank gelip hemen şunun da çarkına tükürsün. Hatta oradan dön tükür. Niye oraya gidiyorsun? Oradan dön tükür. Bak, arkada kalan İskandinav kuvvetleri canımızı yakabilirmiş. Siz de şöyle bir dönüp ona vurun. Bir yerden çıkartma yiyorum galiba ama hadi hayırlısı. Boşlukta bir 24'lüğümün olması lazım. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu geliyor. Öteki 24'lük dolu. Bu boşluktaki 24'lüğü şöyle bir Anadolu'ya alayım ben yine. Buranın da şöyle Abi şuraları savunmasını sağlayacağım ya. Sadece liman tabi. Batı'da mecbur sadece liman kullanacağız abi. Hocam siz mahvolmuşsunuz. Merhaba. Bu ordu şunları bir bastır. Bastır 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 bastır. Bu arada military de tutuyoruz. Military de tutmamıza rağmen sıkıntı çıkıyor. Şuraya döner misin? Teşekkürler. Orduya sözümü tam dinletemiyorum ya. Orduya sözümü tam dinletemiyorum yani. O kadar yoğun bir savaş ki cidden ordu sözümü tam dinlemiyor. Ya arkadaşlar bu arada bu savaşları gerçekleştirmeden evvel o kadar büyük çabalar sarf ettik ki bu arada geldik yani. Batı'ya geldik. Batı'nın kapıyı çalıyoruz hocam. Batı'nın kapıyı selamun aleyküm biz geldik deyip çalıyoruz. Onlar da mecbur aleyküm selam deyip açıyorlar. Bizim 1 milyonluk kaybımıza karşı karşı tarafın 17 milyonluk bir kaybı var ve lütfen şunların işini bitirin artık. Bir an evvel bitsin. Gidelim bütün ordu ana hatta yığılsın. Bununla beraber şurayı da bitirelim abi. Siz değil, hepiniz değil, hepiniz değil. Buradaki adamların da işini bitirin. Ordunun ana hatta yığılmasını istiyorum yani sadece. Derdim o. Çevrelediğiniz adamları indirebilin ya. Tamam güzel. İskandinavya'da da durum harika gidiyor. Adamlar karşı atak yapıyorlar ama hocam lütfen lütfen vermeyin orayı. Lütfen vermeyin orayı. Ya farkındayım. Tanklarla vuruyorlar. Anti tanklarınız var. Lütfen kullanın anti tanklarınızı. Bir yerde kazanıyor onlar sadece. Biz onları geri itebiliyor muyuz? İtemiyoruz. Bir yerde değil. Adamlar gene o kallavi tankları kullanıyorlar galiba. Abi eyvahlar olsun, herifler kallavi tankları devreye soktular. O korktuğumuz tank tümenleri geri geliyor abi. Kabus devam ediyor. Kabus devam ediyor. Korktuğumuz tank tümenleri geri geliyor abi. Şuradan böyle bütün limanlarını ala ala gidip adamları aç bırakalım. O tank tümenlerini geri getirdi herifler. Yani hadi bakayım Samet Efendi. Vuruş vuruşa biliyorsan. Vuruş vuruşa biliyorsan. Ne Avrupa Birliği'ymiş arkadaş. Ne Avrupa Birliği'ymiş ya. Yani mahvetti bizi. Yedi bitirdi ya. Yedi bitirdi. Bunun arkasını korumaya ordu gidiyor değil mi? Yani oraların arkasını korumaya ordu gitsin. Herifler öyle dımdızlak kalmasın. Şuradaki limanları alacağım. Buradaki limanları alıp herifleri supply'sız bırakacağım. Adamlara vuramıyorum bu arada ya. Var mı böyle bir şey hocam? Adamlara vuramıyorum ya. Lan şurada bitirin işlerini. Aa! Ne tankmış la bu?
Şuraya bir vur, tükür ağzının ortasına. Hocam bize var support verecek bir şey var mı? Yok değil mi? Çünkü düşman anamızı ağlattı. Düşman uçakların da anasını ağlattı. Uçaklar kaç güne? 223 güne hallolur diyor uçaklar. Adamlar geri geliyor. Adamlar geri geliyor. Şurada işlerini bitirin heriflerin. Neyse o tank limanda bir şekilde orası açılır. Bunu bir indir. Bunu bir indir. Abi şuradan bir yüklen. Oradan buraya yüklen. Oradan buraya yüklen. Teşekkürler. Buradan da böyle dümdüz ilerle. Sen de buradan ilerle. Hadi baba, hadi baba. Orayı basın, alın. Bütün ordu şu sınıra bir yığılsın ya. Bütün ordu bir sınıra yığılsın. Arkadaş Kanadalıyla uğraş, Amerikalıyla uğraş yani. Bütün adamlar tek bir cephede savaşıyorlar. Kanada'dan 1.6 milyon, Amerika'dan 1 milyon. Avrupa Birliği bizim 800K askerimizi durdurmayı başarmış. Biz onların 11,5 milyon askerini durdurmuşuz. Tamam, hadi herkes yerine. Herkes yerine operasyon için. Sıra İskandinavya'da. Abi İskandinavya'yı istiyorum artık. Saldırın bakayım İskandinavya. Neden saldırmıyorsunuz? Orası kilit. O cephe kilit abi. O cephe kilit. Tamam. İskandinav dalmayacak. Nereye çıkarma atıyorsun? Nereye nereye? Gene Brezilya'ya mı uğraşıyoruz? Neyle uğraşıyoruz? Abi hadi adam fark etmeden şurayı bir dızla da. Brezilya sağlam. Buralar sağlam. Madagaskar sağlam. Sri Lanka sağlam. Buralar sağlam. Yani hiçbir yere çıkamaz zaten ya. Bütün garnizon orduları tam teşekküllü dolu orada. Bütün garnizon orduları tam teşekküllü dolu. Kimse bir şey yapamaz. Tam ordularım geri yerlerine geliyor. Adamlar yine tank spor yapıyor. Tanklarını kullanıyor da sıkıntı yok. Hala cephanem var, tüfeğim var. Uçaklar 13.5K. Ay, uçakların tamamını vurdu herifler ya. Abi modern tanklarda da zarara girdik. Müjdemi isterim artık. Modern tankım da yok. Yani senin modern tankın yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun diyor oyun. Mecbur bunları piyadeye çevireceğim. Ana cephe hariç her yer tanksız kaldı. Tank da yetişemiyor. Öyle bir savaşılıyor ki tank yetişemiyor cepheye. Bunları da piyadeye çevir. Olacak iş değil aslında. Experience falan kaybediyorlar da. Ne yapayım abi yani? O kadar eksi milyonla ben başaramam ki her şeyi. Bir de bu savaş insani bir savaş değil abi. Bu savaş insani bir savaş değil.
Ya hücum ya ölümle karşıyı bir yok etmek lazım aslında ya. Yani bir ara bir ölümü göze alıp girmeyi düşünüyorum ya. Ölümü göze alıp girmeyi bir düşünüyorum abi. Girin hepiniz, girin hepiniz. Bak bazı yerlerde bu adamlar vitaminsiz. Bazı yerlerde cidden vitaminsizler. Bazı yerlerde de karşı atak yapıyorlar. Bazısında biz itiyoruz, bazısında onlar itiyor abi. İt it. Yok, ölümüne yaparsak bunlar bizi yatırır. Ölümüne yaparsak bunlar bizi yatırır. Bu adamların kestirecek bir bu kadar daha adamı var yani. Bir 20 milyonları daha var onların, ben ona eminim. Bir 20 milyonları daha var dayı. Şunu bir al. Şunu bir al. Hava kuvvetlerinin içinden geçtiler gene. Abi peki oo, bu çok kötü oldu. Şükür ki açıldı. Bir tık geri çık, bir tık geri çık, bir tık geri çık. Çık oradan abi, manyak mısın? Çık oradan ya. Adamlar vuruyor yani. Çık oradan. Herifler bizi paketlayacaklar minik minik yani. Orduyu sinek ısırığı gibi hasar vere vere kesiyorlar da. O sinek ısırığı da bir yerde mahvediyor adamı. Tamam tamam. Sadece savunma yapın. Sadece savunma. Ya birader biz neyle uğraşıyoruz böyle ya? Biz neyle uğraşıyoruz böyle ya? Usta sen dalma, sen dalma. Sen dalma ulan. Ah. Bazıları dalıyor yiyor yani hayret verici bir şekilde. İskandinav niye ilerlemiyor ya? Osmanlı Osmanlı diyorum. Anakara ne alemde? Anadolu ne alemde? Anadolu'yu oynatmazlar abi yerinden. Anadolu'yu yerinden oynatmazlar yani. Orası bir gerçek. Baksana kaybettiğimiz hava sahasına ne kadar uçak getirmişler. Bizde 11.000 varsa onlarda 17.000 var ya. Hatta ya 1700 mü yığdı, ne yaptı oraya bilmiyorum. Bizim uçakların içinden geçtiler ya. 160K uçağım vardı. Devire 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 devire. Eksi 15K ne ya? Usta varsa eğer bir umut batı saldırısında var.
Batı saldırısına bir daha devam. Generaller korkuyor. Generaller bunu yapmayalım diyor. Generaller korkuyor. Maraşeller korkuyor hocam. Maraşeller korkuyor yani. Korkmalarını da o kadar anlayışla karşılıyorum ki. Adam artık kabus gibi oldu anasını satayım ya. Böyle destanlara konu olacak. Masallarda anlatılacak ya. Böyle kesilen titan gibi la. Vallahi destanlara konu olacak bir adammış kendisi ya. Bak onlar bizim vurmamızı bekliyor. Biz onların vurmasını bekliyoruz. Vura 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 bir içimiz dışımıza çıktı. Bir hal olduk. Vur buradan. Kaliningrad'ı da ben yaptıydım ha. Vay arkadaş, o Kaliningrad'a döşediğimiz yollar. Oraya yaptığımız surlar. Kim derdi ki hepsi bize girecek. Şurayı bir yok et. Abi herkes bir dursun. Herkes bir dursun. Tam adamların döveceği sırada mı durduruyorum acaba? Oy çok güzel, çok güzel. Adamları çok iyi yakalamışız. Yürü buradan. Yürü buradan. Abi yürü. Yürü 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 yürü. Yürü buradan var ya, Osalya'ya yürürsen. Arkanı da koru. Arkanı da koru. Arkanı da koru. Arkanı da koru. Bir tane tankı bırak buraya. Limanları kalmaz heriflerin, limanları. Adamların limanları kalmazsa ne olur? Acından ölür adamlar, acından. Vur oraya. Şurayı bir alsana canımcım. Ağlamıyorsun orada. Burada liman var mı? Yok. Yok, evet. Bu adamlara yemek nereden geliyor abi? Bu adamlara nereden supply geliyor? Şu toynağını dürttüğümün beygirlerini bir atın bu adadan. At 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 at. At buradan, at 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 at. At buradan abi, at. Tamam, güzel. Sonra ana cepheye geri yardırın hepiniz. Ana cepheye geri yardırın. Bazı ordular böyle nanayı yemiş ama yapacak hiçbir şey yok abi. Daha Amerika tarafına dokunamadık bile yani. Amerika'nın oralarda da dünya kadar uçak var, gemi var. Ya muhtemelen European Union'ı aldığımızda buradaki bütün işimiz sonlanmış olacak. Kardeşlik şuraya bir dal. Abi orayı alacağım tabii yani. Daha başka ihtimal mi var? 22 milyon adam, 22 milyon adamı pestil etmişiz dayı. Burası ayrı bir ülke mi la? Transnistria mı? Dalga mı geçiyorsun peki? Hayır, dalga geçmiyor. Moldova düştü. Çok iyi. Hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı.
Güzel. Harbiden burada bir tane Tristapol diye bir devlet var ha. Yürü yürü. Yürü, herkes hatta, herkes hatta. Abi yukarıdaki cephede de fightlar verilecek. Sen buraya, sen buraya, sen buraya. Sen de buradan vur. Vur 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 vur. Parçala orayı, parçala orayı. Buraları ben bu kadar şey yaptım var ya. Buraları ben bu kadar inşa ettim ya. Buraları ben bu kadar inşa ettim de ne bileyim elinde sonunda buranın dönüp bana gireceğini. Dayı herkes yerlerine koşuyor mu? Herkes yerlerine bir koşsun ya. Adamlar içimize bir salkım üzüm gibi yayılmışlar böyle. Adamlar içimize bir salınım gerçekleştirmişler. Oğlum şu yukarıyı da bir yok edelim. Bak benim aklımın ayarlarıyla oynuyorlar bak. Benim aklımın ayarlarıyla oynuyorlar hocam. Hocam benim aklımın ayarlarıyla oynanıyor. Bak ulan önce herkes buraya diyorum, oradan buraya diyorum, tamam. Orayı bir al. Vallahi aklımın ayarlarıyla oynanıyor ya. Abi oradaki bir iki bölgeyi o kadar savunamazlar ya. Kaç tane ordu duruyor lan burada? Dalga mı geçiyorsun benimle? Fren 2'yi şuralara da ver. Dalga geçiyor galiba ya. Neyse orada yani adamlar limana sırtını dayadı galiba. Orada bir liman var abi. Hayır burada evet 10. seviye liman var. Ben kurdum o limanı bir de. Ay Allah'ım bir de limanı ben kurdum. Bir de limanı ben kurdum, nasıl canım acıyor anlatamam. Ya adamların bizim bak 1 milyon askerlik kaybımıza karşı adamların 24 milyonunu devirdik, tamam mı? Bu konuda bir sıkıntı yok. NATO'yu yan yan yatırıyoruz yani. NATO'nun yan yatmasında hiçbir problem yok. Problem dediğim gibi Avrupa Union'un kestirecek çok uçağı var. Adamları kuvvetli ve yani biz onlar kadar şanslı değiliz abi. Bizim uçaklar naneyi yedi. Bitti. Eksi 17 binle bitti bitti. Abi İskandinav ne yapıyor? İskandinav bir vur. Vuramıyor İskandinav. Vurma o zaman. Deneme deneme. Orayı tıkamışlar. Orayı tıkamışlar. Gene en büyük cephe olan batı sınırından deneyeceğiz adamlara.
Tam batı sınırındaki ordu. Sen, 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 sen. Vur. Batı sınırı vursun. Batı sınırı vursun. Devirebildiğini devirsin bak. Batı sınırında çok güzel pozitif gelişmeler var. Hatta bazılarını paket içine alıp yok ediyoruz abi. Avrupa'nın neredeyse içlerine doğru girdik yani. Biraz daha ilerlersek önümüz yani tabii evet önümüz Berlin'e daha var da motivasyon olsun ya. İki adım ötesi Paris zaten işte adamların başkenti. Bu adamların stability ne kadar ki? %36. Bu adamlar kolay kolay pes etmez. Bu adamları kolay kolay pes ettiremeyiz. Dayı burada o kadar bekleme. Bastır indir adamı ya. 11 adam 12 adam ne yapıyorsunuz orada? Yürü bastırabildiğini bastır. Hava kuvvetleri folofoş olduğundan mütevellit galiba savaşı kaybedeceğiz, emin değilim. Gemiler repair oldu mu? Oldu. Yürü. Ya yürü, olduğu kadar oldu repair'ını ya. Lan ne oluyor? Abi şurayı da alır mısın? Canım ben seni buraya garnizon diye koymadım mı? Tek tek tut o zaman burayı. Öteki herif ne yapıyor? Tam buraları al. Buraları sen de böyle tut. O burayı, o burayı, tamam. Hayır bir de European Union çıkarma da yapıyor. Şurada bir konvoy raidingi ye de çıkartma yapama bari ya. Dayı bak adamların supply'ı yok, bir şey yok. Girin alın şunları ya. Ne yapıyorsunuz orada? Tam bak bunlar aç. Nefesleri kokuyor. Gir al. Gir al. Kimin aç olup olmadığını göremiyor musun abi? Sırbistan'ın oraya kadar ilerlemişiz. Güzel vurduk. Güzel güzel. Bak pozitif bir haber. Yakında Anadolu ordusuyla birleşeceğiz. O kadar olumlu gidiyor ki her şey. Yakında Anadolu ordusuyla birleşeceğiz. Bütün vuruşlarımız %100. Ama şurada bir hat var var ya. Ananı avradını o ne ya? Güzel güzel güzel. Devir gemilerini, devir gemilerini. Devir gemilerini, devir uçaklarını, devir. Devir gemileri, devir uçakları. Çok iyisin. Çok iyisin. Devir gemileri, devir uçakları. Herkes bir yamuldu. Herkes bir yamuldu. Tamam. Durma zamanı, durma zamanı. Nerede duracağımızı bileceğiz. Of ya kendimi şu an var ya nasıl gergin hissediyorum, nasıl gergin hissediyorum anlatamam ya.
Şu kadar adamın burayı dalıp hönkörçük diye yiyememesine de anlayış gösteremiyorum. Ne sınırmışım be, ne sınırmışım be. Abi bekle. Ver nükleerleri bir. Şuraya bir nükleer ver şuraya. Şuraya bir nükleer ver. Bombardıman uçağını bir ver. Atamıyoruz ki nükleer. Ya hocam bu neymiş ya? Burası ne ya? Aha. Burayı bize saldılar. Ya niye nükleer atamıyorum? Verdim ya uçakları. 12.000 uçak yığmak ne ya? Burada ağır savaş dönüyor diye. Ha. Bak orayı terk etmişler. Yürü. Yürü. Siz de burada ilerletmeyin çocukları. Çok iyisiniz abi. Çok iyisiniz abi. Al Kaliningrad'ı. Al Kaliningrad'ı. Hadi hocam yürüyün hocam. Yürüyün yürüyün. Cephane eksiğimiz var mı? Tank eksiğimiz var mı? Hala 17K tankım var. Güzel. Hava kuvvetleri bitik zaten. Olmayan uçakları kullanıyoruz. Kağıttan uçak atıyoruz abi adamlara. Belki gülmekten oynayamayıp savaşı salarlar diye kağıttan uçakla dalıyoruz kendilerine. Hadi. Hadi %98 vurdun. Vurdun. Ordumda menenjit problemi var abi. Benim ordum kesinlikle menenjitli. Buradaki bir tank bunları tutarsa artık anasının nikahı ya. Yürü. Yürüsün herkes sınırlara. Yürüsün herkes sınırlara. Tamam, paçaları tutuştu gayrı. Paçaları tutuştu. 26 milyon askerlerini yendik. Paçaları tutuştu. Teknolojide bizden iyi olabilirler. Uçak teknolojisinde. Adamların zamanında çok fabrikası vardı yani. 1000, 2000 fabrikayla yaptılar bu kadar gelişmeyi. Adamlar 2000 fabrikayla böyle içimizden geçmiş olabilir ama biz de onların içinden geçiyoruz hocam. Burayı konvoy raid'le kesinlikle koruyacağız. Herkes bir ilerleyebildiği kadar ilerlesin bakayım. O bekle bir saniye. Anadolu ordusuna gün doğdu. Hocam Anadolu ordusuna gün doğdu.
Yıllardır bu anı bekliyorsunuz aslan parçaları. Çılgıncasına hücum. Çılgıncasına hücum, Anadolu ordularına gün doğdu. Gün doğamıyor galiba. Oğlum %91 ile deviremiyor musun? Anadolu ordusu ne yapıyorsun abi? Abi şu war support'un sıfırlığı şu oyuna o kadar böyle kötü yönde etki ediyor ki. Bak %99'la falan alamıyorum mekanları. Çok iyi ya. Hadi be. Hadi %96. Abicim şaka mı yapıyorsun? Tam çılgınca hücumla alıyoruz galiba bazı yerleri. Güzel. Anadolu ordusu da bir celallensin ya. Adamların üzerine bir yüklensin abi. Celal'le saldıran tek ordu bu bu arada. Celallenip dalan. Her yerden yar, her yerden, her yerden, her yerden yar. Öyle bir yer ki bu adamlar kafasını kaldıramasın. Güzel, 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 güzel. Öteki orduyla birleşeceğiz abi. Amacımız bu. Öteki orduyla birleşeceğiz. Biraz sakinle, biraz sakinle. Sakinlik sükunettir. Biraz sakinle. Kardeşim bak onu yapacağına bir dur. Aslanım bir dur, bir dur. Lan bir dur lan. Abi yok, herif buraya tetiklenmiş. Salmıyor burayı. Lan şu yan tarafı al, herif aç kalsın işte ya. 20 tane tankını açlıkla terbiye edeceğiz orada. Aslan terbiyecisi gibi yürü. Yok hala menenjit spor. Anladım. Hala menenjit spor abi. Menenjit spor yani vurmuyor ordular. Var bir sıkıntı var yani. Bariz bir şekilde bir sıkıntı var. Bu kadar hızlı bitemez organizasyonun ya. Ne abi, vitaminini mi vermiyorlar? Pilavını mı vermiyorlar? Yani ekmeğinden mi çalıyorlar arkadaşım, ne ya? Yukarıdaki orduyla da birleşemedik arkadaş. Şu 20'liği bak. Tamam. Buradan vur. Şöyle kapat etraflarını. Buradan vur, şöyle kapat. Yürü. Arkasına adam da geliyor. Bir kapat şu 20 tankını bir yiyeyim. Ne olur şu 20 tankını bir yiyeyim. 20 tankını yiyeyim. Vallahi bayram edeceğim böyle ya. Yürü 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 yürü. Yürü, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Birini burada bırak, birini burada bırak. Birini burada bırak. Tek tek toprak kaldı. Tek toprak kaldı. Tek toprak kaldı. Birazdan o tankını çıt diye yiyeceğim böyle. İskandinav tarafı olduğu gibi duruyor. İskandinav tarafına yapacak bir şey yok. Buralardan çıkartma yememek adına adamları mahvediyoruz abi. Buralarda uçaklar ağzımıza sıçıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Aha kapattık mı?
Ya bu adamların tanklarında ne var abi? Tutamam bu kadar adamı ya. Dayı biri kontrolden çıkmış bu arada. Biri bizi dinlemiyormuş. Bizi dinlemeyen adamı bir buraya getir de. Hocam Batı ordusunu hareketlendiriyorsun. Batı ordusu bir hareketlensin. Batı ordusunun hareketlenmesine mutabıken Anadolu ordumuz şuradan bir hareketlensin. Anadolu ordusu hareketlen ama çılgınca değil, normal hücumla. Hadi oğlum, Anadolu ordusu da katılacak size. Anadolu ordusu da katılacak. Batı sınırındaki orduya 5. ordu katılacak. Hadi. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Haydi aslan parçaları. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ordu birleşiyor, ordu birleşiyor. Ordu birleşiyor. Git Varna'yı al, git Varna'yı al. Varna'yı almaya bir aslan parçası mı gidiyor? Aferin lan. Aferin lan, yeter bak. O bir adam bize savaşı getirir. Stratejik konuma gidecek bir adam bize savaşı getirir. Usta çok iyi. Çok iyi oldu, artık Anadolu ordusu birleşti. Bak buradaki çocukları hemen hemen yarıyorsunuz abi. Şurayı bir yarıyorsun. Oranın limanını alıyorsun. Oradaki liman gittiği anda bu herifler babalara geliyor ve savaş bize geçiyor. Sevgili dostlar, YouTube'dan izleyen herkese teşekkürler ki seri YouTube özel, <laughs> zaten sadece YouTube'da hazırlanıyor, yayınlanıyor. İzleyip vakit ayıran herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Savaş kaldığı yerden devam edecek. Bay bay.